Şşt, Gus. Ne haber? Ben sana Gus demek istiyorum. Senin adın Gus bundan sonra. Gus değil. Bak hatta sana senin adınla bir espri yapayım mı? Çok güzel bir espri buldum. Hani sen oyuna geldiğin zaman beni zorlamıştın ya, bana çıkmamak için bayağı bir ısrar etmiştin. İşte tam ben o sırada gusacaktım. Bence gayet komik bir espriydi. Yani şimdi bu da espri mi diyenler olacaktır ama şöyle iyice bir seni bir sallayayım, senin başını iyice bir döndüreyim de. Zaten hala sinirimi atamadım. Neyse, biz bugün sizlerle birlikte inanılmaz gizemli bir fotoğraf paylaşıldı. Onun detaylarını inceleyeceğiz. Şöyle bunu iyice bir sallayayım burada. Evet, bugün sizlerle beraber bir fotoğraf paylaşılmıştı. Yine bu ekranda gördüğünüz Gus var ya, Gus, onun fotoğrafı paylaşıldı. Orada inanılmaz detaylar vardı. Onları inceleyeceğiz. Hadi biz gittik. Hadi görüşürüz Gus. Bu aslında mücadelenin animasyonuydu. Kamera böyle animasyonda geri geri geliyordu ve en son noktası buydu. Buranın özellikle bir fotoğrafını almak istedim. Bu fotoğraf hakkında sizlerle beraber konuşacağız. Şimdi bu fotoğrafa baktığımız zaman bir soygun. Ya sinek mi uçuyordu nedir? Gus'ın hayaleti. Gus'la dalga geçtik ya biraz, belki onun hayaleti. Şimdi buradaki fotoğrafta ilginç bir durum var. Altın Kol çetesi ve Vahşi Batı üçlüsü birbirleriyle savaşıyor. Şimdi Altın Kol çetesi de bir Vahşi Batı aslında. Shelly, Colt ve Spike'ın olduğu yerde bir Vahşi Batı. Colt'la alakalı inanılmaz gizemli şeyler oluyor bu sezon. Onu söylemek istiyorum ama şimdi buraya baktığımız zaman Altın Kol çetesi üçlüsü iki kişi karşımızda duruyor. Üçüncüsü kim? Normalde ne yapıyorlar biliyor musunuz? Bu fotoğraf değil. Asıl önemli fotoğraf bu. Bunu birazdan inceleyeceğiz ama şöyle fotoğraflarımıza bir iyice bir bakalım. Özellikle buradaki fotoğrafla bir bağlantılı fotoğraf var. Bu fotoğrafa bakın. Burada Lola'nın elinde Wanted, yani aranıyor şeklinde hem Belle hem Sam, yeni karakterimiz Sam'i görüyoruz. Ve buraya baktığımız zaman da bugün paylaşılan fotoğrafta, yani animasyonda da şurada Shelly'nin hemen altında bir Wanted durumunu görüyoruz. Şimdi burada bir gizem olmasa bu fotoğrafta kamera biraz daha geri gelir, orada Sam'i veya Belle'i bize gösterir. Yani burada bir mesaj verilip acaba Altın Kol Çetesi sezonunun 3. karakterinin mesajı mı veriliyor, gizemi mi veriliyor veya belki bu fotoğraflarda yine göremediğimiz belki yeni karakterle alakalı bir ipucu vardır ama şu an bu fotoğrafı çok detaylı incelediğimde herhangi bir detay göremiyorum. Ama burada Wanted'ın altındakinin kim olduğunun gösterilmemesi acaba Altın Kol Çetesi'nin yeni karakterini mi işaret ediyor? Şimdi şöyle yavaş yavaş gideceğiz. Bu fotoğraf çok önemli. Özellikle bu fotoğraf normal bir fotoğraf değil. Yani bu fotoğraf bence gizemleriyle, detaylarıyla çok ama çok konuşulur. Sezon sonunda konuşulabilecek bir fotoğraf. Şimdi bu fotoğrafa bir bakalım. Yani çok videonun ilerleyen dakikalarına bırakmayalım. Çünkü Gerçekten önemli bir fotoğraf. Şimdi normalde sezonumuz ne zaman bitiyor? 31 Ekim'de mi bitiyor? Ne tesadüf değil mi? Bir Cadılar Bayramı. Yani yeni gelecek olan sezonun bir korku teması olması çok çok muhtemel. Ve bu fotoğrafta aslında buram buram korku kokan bir fotoğraf. Çünkü başrollerdeki Gus diyecektim az daha. Gus zaten hayalet bir karakter. Bu fotoğraftan zaten hayalet olduğunu anlayabiliyoruz ki zaten açıklamasında da görüyoruz. Star Park'ta özellikle yaptığı işaretin anlamı birçok şeye yorulabilir. Ama havada da duruyor biraz gördüğünüz gibi. Yani bir hayal, normalde öyle filmler vardır, bilmem bilir misiniz ama hayaletler genelde böyle fotoğraf çekildiği zaman görünür ya. İşte burada da sanki Gus'a öyle bir imaj yaratılmış gibi hissettim ben. Şimdi bu fotoğrafta bakabileceğimiz o kadar çok şey var ki. 1. Ayakkabı. 2. Buradaki defter ve kalem, not defteri ve kalem. 3. İçerideki bir kol detayı. 4. Buradaki bir rakun ki bu rakunu biz daha önceden de gördük. Şimdi onu da göstereceğim size. Ve yukarıdaki fare. Aşağı taraftaki gördüğünüz gibi bir yemek kabı yere düşmüş. Yani konuşacağız da konuşacağız ve hatta şurada da yani bir hayalet gibi bir şey var. Ağzını aç. Bakın mesela şurada ağzını açmış gülüyor da olabilir. Kafa tarafına baktığımız zaman Squeak olabilir mi? Sanki böyle sevimli hayalet Casper vardı çizgi film bizim zamanımızda. Oradaki hayaletlere de benziyor. Yani aslına baktığımız zaman burası buram buram Cadılar Bayramı'na bir gönderme gibi gösterilebilir. Şimdi bir başlayalım. Şöyle baktığımız zaman burada O ve X yazan bir not defteri var. Bir tarih var mıdır derseniz ilk önce tarih var mı diye baktım ama bir tarih yoktu. Burada bir kalem var. Bu kalem açık açık Spike'a benziyor. Yani Spike'a yeni gelebilecek bir kostüm olabilir mi? Çünkü baktığımız zaman Spike'ın bu tarz bir kostümü var mı? Çok emin değilim. Böyle bir kostümü yok. Acaba yeni bir kostüme işaret olabilir mi diye de düşünmüyor değilim. Şurada yukarıda baktığımız zaman, ya şimdi normalde bu ayakkabı gördüğümüz zaman aklımıza ilk gelen savaşçı Fang. Ama şimdi yeni bir karakter de olabilir mi? Olabilir. Fang'in bir kostümüne işaret olabilir mi? Olabilir. Şimdi burada sinema bileti gibi bir şeyler var arkadaşlar. İşte bilmiyorum dikkatinizi çekmiştir zaten burada. Normalde oyunda bir zamanlar biletler vardı. O biletler kırmızıydı. Daha önceden paylaşılan fotoğraflar da vardı. Orada da eskiden olan şeyleri hatırlıyor musunuz gibi bir şey vardı. Orada yine biletleri gördük ama bu daha çok sinema biletine benziyor. Sinema bileti yani Brawlywood sezonu. Lola, Fang. Lola ve Fang'in yanında sanıyorum yeni bir karakter yok değil mi? Yani o üçlü tamamlanmadı diye hatırlıyorum. En azından öyle biliyorum. Yanlışım varsa düzeltin. Yani burada biletlerin olması, ayakkabının olması, yan yana olmaları, Fang'e bir kostüm. Mesela işte bilet olması da yeni bir Brawlywood sezonunda yeni bir karaktere de, Brawlywood üçlüsüne yeni bir karaktere de işaret olabilir. Ama buradaki ayakkabı da oldukça önemli. Ben şahsen bu ayakkabının Fang'le bir ilgisi olduğunu düşünüyorum. Hani yeni bir karakterdense Yani Fang'le bir alakası olabilir diye düşünüyorum. Tabii ki de yeni karaktere de işaret olabilir ama belki karakter bile gelmeyebilir. Yani öyle baktığımız zaman da Fang'e bir kostüme işaret olup ya da Brawlywood üçlüsüne bir tane son karaktere de işaret olabilir. Dediğim gibi Brawlywood üçlüsü tamamlandı mı tamamlanmadı mı çok emin değilim ama benim düşüncelerime göre tamamlanmadı. Şurada yerde elmasları görüyoruz arkadaşlar. Trenin hemen arkasında. Şimdi elmaslarla alakalı herkesin istediği bir şey vardı. Elmaslar kutulardan geri çıksın diye. Ama oyun liderimiz Frank ve topluluk yöneticimiz Dani bunların kesin olarak olmayacağını, oyunun ticaretini olumsuz etkilediğine dair yazılarını gördük ama fazlasıyla elmas detaylarını da görüyoruz. Şimdi burada bir rakun var. Buradaki rakun çöpe girmiş, çöpü karıştırmış ve muhtemelen şunu da çöpten dışarıya atmış ama özellikle bir detay olarak da konulmuş olabilir. Yani bildiğiniz üzere Lou böyle dondurma yiyen bir savaşçı. Böyle kapta bir dondurma yiyebilir mi diye böyle saçma sapan olabilir belki teori ama o şekilde bir şey üretmeye çalışıyorum. Bu rakunu biz zaten burada ilk defa görmedik. Ash'in geldiği sezonda gördük. Ash'in geldiği sezondaki Brawl Talk'ta zaten tanıtılmıştı. Yukarıda bir fare var, ona da tekrardan geleceğim çünkü onunla alakalı da bir düşüncelerim var. Şöyle baktığımız zaman buradaki rakunu biz normalde Ash'in, yani rakun bu rakuna benziyor. Yani burada da görmüştük ama acaba bu bize bir şeye mi mesajını veriyor? Çünkü biliyorsunuz ki sezonlar öncesinden verilen bir mesajın sezonlar sonra geldiğini de biliyoruz. Kedi bir karakter bekliyoruz. Kedi bir karakter beklerken acaba böyle bir rakun getirirler mi? Çok emin değilim ama çok uzun süredir beklediğimiz bir kit var. Artık gelir gelmez diye düşünürken benim çok bir umudum kalmadı. Ama önceki sezonlara baktığımız zaman bundan sezonlar önce verilen gizemlerin sonradan geldiğini görünce de hala da bir kit gelebilir diye düşünüyorum. Rakun'dan bir kite mesaj veriyor olabilirler mi? Olabilirler belki, neden olmasın ama şöyle baktığımız zaman da bir de şurada şu şekilde bir faremiz var arkadaşlar. Bu fare, şimdi kedi fare, kediyle fare belki oradan oraya bir mesaj olabilir mi bilmiyorum ama savaşçılarımızdan birisi sanıyorum Bibi'ydi. Ben havalı bir kediyim diye bir sözü vardı. Sanıyorum Crow'un da farelerle alakalı bir sözü vardı. Acaba fare derken Crow'la alakalı bir şeyler olabilir mi? Yoksa işte yine fareyle alakalı bir mesaj olabilir mi? Sonuç olarak baktığımız zaman burada korku teması beklediğimiz için sonuçta 31 Ekim'de biten bir sezona bakarsak eğer bir korku teması da buram buram korku kokan bir fotoğrafı bizlere getirdi. Yani önümüzdeki sezonun korku tema olması gerçekten ama gerçekten çok yüksek ihtimal diye düşünüyorum. Çünkü bundan önceki sezonlara baktığımız zaman Brawl Stars hiçbir Cadılar Bayramı'nı atlatmadı. Kostümü olduğu işte karakter deseniz özellikle baktığımız zaman kötü Colette'tir. Tam o zamana denk geldi sanırım. Zombi Bibi, yeraltı canavarı Bo. Yani birçok kostümler Cadılar Bayramı'nda geldi. Mücadeleleri geldi. Amber karakter olarak Cadılar Bayramı güncellemesiyle gelmişti. Burada da bir kol. Şimdi Altın Kol Çetesi sezonuna baktığımız zaman Belle'in koluyla alakalı bir şeyler paylaştılar. Başka bir şey de olabilir. Sonuç olarak baktığımız zaman bir de Star Park videomuz vardı. Orada Bibi ve Frank beyzbol oynuyorlardı. Arkada da böyle Clash of Clans'taki adı aklıma gelmedi ya. Clash of Clans'taki <laughs> yeşil yaratıkların adı neydi ya? Goblin, Goblin. 2 saattir Goblin'i düşünüyorum arkadaşlar. Bir de Clash of Clans'ta sürekli oynuyorum yani. Yani orada Goblinler vardı. Acaba öyle bir şey de olabilir mi? Ama bunlar yani o kolun orada tek başına olması, yani birisi otobüs veya tren gibi bir şeyin içerisinde işte böyle tutuyor. Kol var sadece. Vücudun geri kalanı yok. Bu da bildiğiniz korku temasına bir gönderme olduğunun açıkça göstergesi olabilir diye düşünüyorum. Yani bunu niye böyle açıkçası göstergesi diye düşünüyorum? Niye böyle net net gibi konuşuyorum? Çünkü Cadılar Bayramı'ndan hiç boş geçmediler. Cadılar Bayramı ve yılbaşı güncellemeleri her zaman çok iyi olmuştur. Her Cadılar Bayramı ve yılbaşı güncellemesinde söylüyorum ama bu fotoğraflar, özellikle bu fotoğraf benim için çok çok fazla önemli olabileceğini düşündüm. Yani ben bu fotoğrafı çok önemli diye görüyorum. Buradaki örümcek ağları bir detay mıdır? Yani böyle sanki terk edilmiş bir şehirde çok çok normal diye düşünüyorum. Fare de normal, rakun da normal ama Gus'ın orada olması, hani hayalet diye düşünürsek o da normal diye düşünüyorum. Şöyle baktığımız zaman Star Park'ın önünde Gus'ın da bu şekilde durması oldukça ürkütücü. Yani şu an burada Gus sanki tuvalete gelmiş gibi duruyor ama arka tarafa baktığımız zaman Star Park, ama gerçekten kendisi inanılmaz gizemli bir karakter. Evet, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bu tarz videoların devamı için atacağınız her bir like, kanala ücretsiz şekilde abone olmak bize inanılmaz bir destek veriyor. Yeni videoları da o derece böyle hevesli şekilde karşınıza, moralli bir şekilde karşınıza çıkmamıza sebep oluyor. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.